Bulut Ülkesi ve Küçük Mavi'nin Yolculuğu. Bölüm 1. Rüzgarla Gelen Çağrı. Gökyüzünün en yukarısında, pamuk gibi yumuşacık bulutların arasında gizli bir ülke vardı. Bu ülkeye Bulut Ülkesi denirdi. Bu ülkede her bulutun bir görevi vardı. Kimi yağmur taşıyarak toprağa can verir, kimi gölge olur, kimi de gökyüzüne renkli şekiller çizerdi. Bir gün bu ülkede minik bir bulut doğdu. Adını Küçük Mavi koydular. Diğer bulutlardan biraz farklıydı. Daha küçük, daha parlak ve çok daha meraklıydı. Gün boyunca gökyüzünü ve yeryüzünü izler, rüzgarla yarışıp diğer bulutların arasında süzülürdü. Bir türlü yerinde duramazdı. Diğer büyük bulutlar ona sık sık "Henüz çok küçüksün, bulut ülkesinden uzaklaşmamalısın" derlerdi. Ama küçük mavi her gece yıldızlara bakarken acaba uzak diyarlarda neler var diye düşünürdü. Bir gece ay gökyüzünü gümüş gibi aydınlatırken küçük mavi hafif bir rüzgarla süzülmeye başladı. Tam o sırada kulağına incecik bir ses geldi. "Küçük mavi, yardım etmelisin. Güneş vadisinin üstünde hiç bulut yok. Çiçekler susuz kaldı." Küçük mavi heyecanlandı. Kalbi pırpır atmaya başladı. Bu onun ilk gerçek görevi olabilirdi. Sabah olunca diğer bulutlar henüz uyanmamışken sessizce hazırlandı ve yola çıktı. Altında uçsuz bucaksız dünya, üstünde parlayan güneşle birlikte gökyüzünde süzülmeye başladı. O güneş vadisine doğru yol alırken aşağıdaki dünyada bu maceraya katılmak üzere başka bir yürek daha uyanıyordu.